Mira kızım.
Çıkmıyor ki.
Ne arıyorsun kızım?
Dede.
Yok yok yok, almıyor almıyor almıyor. Oyna. Oyna hadi. Hadi. Mira gel, çıkıyoruz hadi gel. Çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Ben de geleyim mi Mira? Ben de giriyorum içine. Hadi atla suyun içine atla hadi. Hadi atla. Hadi. Hop. Vay. Aferin. Hadi yine. Oy. <laughs> Oy. Hadi yine atla kızım. Hadi atla. Hadi çık atla içine. Efe hayır, sen hakkını doldurdun.
Ben bekleyeceğim.
Tamam bekle. Tamam. Sakın üstünü ıslatma, tamam mı? <laughs>
Ne? Ben de ben de de bomba atayım mı?
Bu at, bomba at hadi.
Ee, baba ben de
Ama yüzüne atma, suyun içine at.
Bunu atacaksın.
Mira hadi suyun dışına çık. Yine atla içine. Hadi. Çık atla hadi.
Anne, anne bizim gibi.
Atlamaz.
Ama çok üşüdüm birazcık.
Efe eğlenceliydi ama değil mi?
Evet. Benim de orada kaldı.
Neyin kaldı?
Benim de orada kaldı.
Tamam sonra alırız.
Ne o? Tamam işte. Benim.
Mira ben de giriyorum içine. Ben de geliyorum. Ben de giriyorum içine. Ben de geldim. Hayır ben de gireceğim. Tamam çıkıyorum tamam. Tamam çıkıyorum. Çıktım.
Hani bomba atacaktın? Ay bomba atacaktın.
<coughs>
Ama ben içine ay bomba attım.
Ben de gireyim mi Mira? Ben de giriyorum içine.
İçinde bomba
Aa, tamam tamam çıktım. Tamam çıktım kızım tamam.
Laflardan giymezsen havuzu patlatırım o zaman.
<laughs> Sen girersen havuzu patlatırım diyor. Hadi içine atla kızım hadi.
Hani?
Hadi atla. Atla.
Benim bebeğimi kaymadı.
Hop.
Ergin. Benim bebeğim yok ki. Ergin benim bebeğim yok ki.
Hadi Mira atla içine hadi. Hadi. Hop.
Ergin benim bebeğim yok ki.
Ba. Ne?
Benim bebeğim yok.
Neyin yok?
Benim.
Gemin mi?
Evet. Hani?
İçeride odada Aykut amcanın yanında. Ay.
Ergin Allah yeter.